Merhabalar, bu videomuzda son değişiklikler ile birlikte 2022 YKS sınavını beraber, YKS sistemini beraber tanımaya çalışacağız. Ben psikolojik danışman Aysun Aygün. Yükseköğretim Kurumları sınavı yani YKS sınavı, tyt birinci basamak, ayt ikinci oturum ve YDT üçüncü oturumdan oluşan bir sınav aslında. Üç tane test var. Temel yeterlilik testi, alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi olmak üzere. TYT'ye girmek zorunlu, AYT veya YDT'ye girmek ise isteğe bağlı. Temel yeterlilik testinin tarihi bu yıl 18 Haziran 2022 Cumartesi günü yapılacak. Saat 10.15'te yapılacak ve 165 dakika. Sınavdaki birinci değişiklik TYT'nin sınav süresi değişti arkadaşlar. Şunu söylemek lazım. Sınava, binaya girişle alakalı olarak sınav 10.15'te başlıyor. Ancak 15 dakika önce, yani saat 10'da, sabah sınavını saat 10'da, öğleden sonra ise işte 15.30'da, hani 15 dakika önce binanın kapıları kapatılıyor. O nedenle <clears throat> sınava girebilmek için mutlaka erken bir şekilde yola çıkmak gerekir. Rahat bir şekilde bir saat önce sınav yerinde bulunmakta fayda var. Onu hatırlatmış olalım. AYT alan yeterlilik testi pazar sabahı 19 Haziran 2022 pazar günü yine 10.15'te yapılıyor. 180 dakikalık bir test. Yabancı dil testi YDT 19 Haziran pazar öğleden sonra yapılıyor. 15.45'te ve 120 dakikalık bir sınav test. Şu anda biliyorsunuz YKS başvuruları yapılıyor. 11 Şubat 7 Mart tarihleri arasında başvurular yapılacak. Ücret ödeme için son gün ise 8 Mart 2022 günü arkadaşlar. Sınavı bir şekilde herhangi bir şekilde başvuruyu kaçıranlar için 16-17 Mart tarihlerinde geç başvuru günleri var. Burada yalnız 16-17 Mart, yani ücret için ekstra bir gün verilmiyor. Bu tarihlerde sınav ücretini de yatırmanız gerekiyor. Bunu söylemiş olalım şimdi. Sınav ücreti ne kadar? Her oturum için 115 lira. Örneğin TYT'ye gireceksen 115, AYT'ye gireceksen 115 daha, YDT'ye gireceksen 115 daha. Hani gireceğin oturum sayısı kadar ücret yatırman gerekiyor. <clears throat> Ve bunun için son gün 8 Mart. Nerelere para yatırabiliyoruz? Adaylar önce başvuruyu yapıyor ÖSYM'ye. Ondan sonra ücreti sonrasına yatırıyor. Kılavuzda belirtilen, kılavuzun son sayfasında ödeme yapabileceğiniz bankalar yazıyor. Bu bankalardan herhangi birine yatırabilirsiniz veya ÖSYM'nin internet sayfasında, ana sayfada göreceksiniz. E-işlemler diye bir bölüm var. Hani ana sayfaya bakın, orada görüyorsunuz. Ödemeler, e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı veya banka kartıyla da sınav ücreti yatırılabiliyor. Yalnız bu da özellikle hani bankada bu işlemi yapacaklar için dekontun üzerinde mutlaka TC kimlik numaranızın, adınızın, soyadınızın ve sınav adının yazılı olduğunu kontrol etmeniz önemli ve dekontu mutlaka saklayın ileride herhangi bir aksilik olması ihtimaline karşı.
Geç başvuru az önce söylemiştik 16-17 Mart tarihlerinde yapılıyor ve burada yalnız geç başvuru ücreti için sınav ücreti %50 arttırımlı. Yani geç başvuru yaptığınız zaman %50 zamlı bir sınav ücreti yatırmanız gerekiyor. Onu da söylemiş olalım. YKS Yükseköğretim Kurumları sınavının birinci oturumu temel yeterlilik testi. Bu test cumartesi günü yapılıyor dediğimiz gibi. 120 soru var ve 40 Türkçe, 40 matematik, 40 fen bilimleri ve 40 tane sosyal bilimler sorusunu oluşuyor, derslerden oluşuyor. Ve 120 soru için bu yıl 165 dakika bir sınav süresi verilmiş durumda. Alan yeterlilik testinde sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar ve sözelcilerin gireceği sınav bu. Alan yeterlilik testinde arkadaşlar size bir kitapçık verecek. Siz hangi, birazdan bundan bahsedeceğiz, hangi puan türünde tercih yapacaksınız o puan türüyle ilgili testleri çözmeniz gerekecek. Ve size toplam 180 dakika süre verilecek. Yabancı dil testi ise pazar günü öğleden sonra 80 soru veriliyor ve toplam 120 dakika bir süre veriliyor. Yabancı testiyle ilgili şunu söyleyelim burada. Farklı diller var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça. Başvuru yaparken hangi dilde test çözeceğinizi bildiriyorsunuz ve size o dilden, yani o testten mesela İngilizce işaretliyseniz sana İngilizce sorularından oluşan bir test kitapçığı gelecek. Öyle Arapça işaretlediysen sana Arapça sorularından oluşan bir test kitapçığı gelecek. O yüzden hangi dilden test çözeceğinizi başvuru aşamasında işaretlemiş oluyorsunuz. TYT ile ilgili olarak az önce bahsettiğimiz gibi Türkçeden 40 soru, 40 tane sosyal, pardon 20 tane sosyal bilimler, 40 tane matematik ve 20 tane fen bilimleri olmak üzere toplam 120 soru sorulacak sizlere ve 160 dakika süre verilecek. Şunu bilmek lazım. TYT'ye girmek zorunlu arkadaşlar. AYT veya YDT'ye lisans bölümü istiyorsanız girebilirsiniz. Ama ister ön lisans istiyor ol, ister lisans istiyor ol. Yani 2 yıllık, 4 yıllık neyse de hani veya özel yetenek, hangisini istersen iste TYT'ye girmen gerekiyor. Her aday için bir tane TYT puan türü var. Yani TYT biliyorsunuz ortak sınav. Dolayısıyla sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil diye bir ayrım söz konusu değil arkadaşlar. Ve Türkçe veya matematik testinden en az 0.5 ham puan yapıldı aldıysanız TYT puanınız hesaplanıyor. <clears throat> TYT puanı nedir? Birincisi TYT puanı arkadaşlar cumartesi ve pazarın toplamı YKS puanınızı oluşturacağı için eğer lisans istiyorsanız TYT alacağınız puanın %40'ını oluşturacak. Dolayısıyla böyle bir işlevi var. Yani tek başına kullanmak istemiyorsan bile cumartesi TYT, pazar AYT veya dil sınavı olduğunu düşünecek olursak TYT sınavı alacağın YKS puanının, yerleştirme puanının %40'ını oluşturuyor.
Aynı zamanda ön lisans bölümlerinde 2 yıllık bölümünü tercih ederken tyt puanını kullanabilirsin. Özel yetenek sınavına başvuru yaparken tyt sınavını kullanabilirsin. Aynı zamanda işte polislik, astsubaylık okullarında yine tyt puanı kullanılıyor. Ve açık öğretimin de yine ön lisans bölümlerinde tyt puanını kullanabilirsin. AYT'ye bakacak olursak AYT'de pazar sabah oturumunda demiştik ki sözel, sayısal ve eşit ağırlıkçılar pazar sabah oturumuna girecek. Dilciler öğleden sonra YDT'ye giriyorlar. Edebiyat, sosyal bilimler 1'den 40, matematik 40, fen bilimleri 40, sosyal bilimler 2'den 40, yani 160 sorunun olduğu, yani 4 tane grubun olduğu bir kitapçık verecekler. Ama sen hepsini çözmek zorunda değilsin. Sana 180 dakika süre veriyor. Hangi puan türünde tercih yapmak istiyorsan lisans düzeyinde onları çözeceksin sadece. Örneğin sadece sayısal istiyorsan sadece matematik ve fen bilimlerini çözüp bırakabilirsin. Matematik fen bilimleri çözdün, vaktin var, istiyorsan eşit ağırlık istiyorsan matematik, sayısal ve eşit ağırlığın ortak testi. Edebiyat, sosyal bilimler biri de çözebilirsin. Eşit ağırlık puanını arttırmak için. Sözelciler hangisini çözüyor? Edebiyat, sosyal bilimler 1 ve sosyal bilimler 2. Bunu sözelciler çözüyor. Eşit ağırlıkçılar şu ikisini çözüyor. Edebiyat, sosyal bilimler 1 ve matematik. Sayısalcılar da matematik ve feni çözüyor arkadaşlar. Her puan türünde sadece o testten. Mesela ben örneğin çok sorulan bir soru. Matematik feni çözdüm. Sayısal puan türü için. Edebiyat, sosyal bilimler biri de çözersem sayısal puanım artar mı? Artmaz. Çünkü bunun puanı hesaplanırken sadece şu iki testten yaptığın soruların değeri hesaplanıyor. Bunun buna bir katkısı olmuyor. Bunu da söylemiş olalım. Alan yeterlilik testi sonucu bir puan alıyorsun. Eşit ağırlık, sayısal, sözel ve pazar öğleden sonraki sınava girersen dil puanı 4 farklı puan türü elde edebilirsin. Lisans 4 yıllık, hani 5 yıllık, 6 yıllık üniversitelerde bölümlerde bu puan türü kullanılıyor. Yine açık öğretimde lisans bölümlerinde ayt puanı kullanılıyor. Şöyle bakacak olursak TYT'de bu yıl 120 tane soru var. Cumartesi günkü sınavda 160 dakika süre. ayt sayısal, sözel, eşit ağırlıkçıların girdiği sınavda 160 sorunun olduğu bir kitapçık verecekler. Ama hatırlatalım, sen hangi puan türünü istiyorsan o puan türüyle ilgili testi çözeceksin sadece. 180 dakika süren var. Eğer dil istiyorsan, yabancı dil testi istiyorsan da pazar öğleden sonra giriyorsun. 80 sorulu bir kitapçık veriliyor sana. Hangi dilden çözmek istediğini başvururken söyleyecektin zaten. Sana 120 dakika süre verecekler.
4 yıllık bir üniversite tercih için tyt puanı hesaplanmış olması lazım. Yani Türkçe veya matematikten en az 0.5 netin olması lazım. Yine aynı şekilde pazar öğleden sonraki sınavda da pardon ayt ve YDT'lerde de yine puanı hesaplanmış olması lazım tercih için. Şöyle bir bakalım hangi puan türü için hangi dersler çözecek bir hatırlayalım. Sözel için Edebiyat Sosyal Bilimler 1 ve Sosyal Bilimler 2 pazar günü. Eşit ağırlık için Edebiyat Sosyal Bilimler 1 ve matematiği çözmen lazım. Sayısal için matematik ve fen bilimleri çözmen lazım. Ben hem sözel hem eşit ağırlık puanı istiyorum dersen hem sözelleri çözmen gerekiyor hem matematiği çözmen lazım. Ben hem sayısal hem eşit ağırlık istiyorum dersen matematik feni çözdün, edebiyatı da çözersen eşit ağırlık puanın olacak. Hepsini istiyorum dersen hepsini çözebilirsin tabii ki ama süre genel olarak yetmiyor. Yani sorular o kadar da kolay olmadığı için hani 180 dakika çok gibi gelebilir sana ama sorular zaten işlem gerektiren, bilgi gerektiren sorular olduğu için de o kadar da hızlı hızlı çözülemiyor ve hepsini çözmek çok da mümkün olmuyor aslında. Şimdi buraya baktığımızda testlerin ağırlığına bakarsak eğer sözel puan türü için cumartesi günkü sınavın %40'ı, pazar günkü sınavın %60'ı sözel puanı. Sayısal için cumartesi %40, matematik fenin %60'ı, eşit ağırlık için cumartesi %40, matematik ve edebiyat sosyal bilimler 1'nin %60'ı, dil için yine cumartesi 40, yabancı dilin %60'ı, pazar öğleden sonraki sınav. Burada dilcilerin şunu bilmesi lazım tabii ki arkadaşlar. tyt puanı çok önemli olduğu için sadece pazar günkü hani benim İngilizcem çok iyi veya işte Almancam dilim çok iyi ile çok iyi bölümlere gitmek zor olabiliyor. O nedenle cumartesi günkü sınavdan da yapabildiğinizin en iyisini yapmanıza fayda var. Bunu söylemiş oldum. Sadece dil dersiyle iyi bir üniversiteye girmek veya iyi bir sıralama yapmak çok mümkün değil. Çünkü %40'ını cumartesi alıyorsun puanını. Burada baktığımızda arkadaşlar her bir netin puanını aslında görüyoruz. Örneğin hani tyt ile ilgili. Şurada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakınız tyt sınavında her bir Türkçe sorusu 1.3, her bir matematik sorusu 1.3 puan. Sosyal bilimler ve fen 1.4 puan. Yani aslında baktığımızda Türkçe ve matematiğin soru sayısı evet fazla ama sosyal ve fenin de ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. O anlamda bütün dersleri cumartesi gün bütün dersleri yapmanızda fayda var. Sayısal puan türündeki netlerin her bir sorunun yaklaşık karşılığı.
Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar başarı sırası, evet hani baraj kalktı deniyor ve çoğu öğrenci de bunu yaşasın baraj kalktı diye sevinen çok fazla öğrenci var. Ancak başarı sıralaması belirli öğrencinin en çok istediği bölümlerde bir başarı sırası sınırlaması var. Örneğin hukuk istiyorsan eşit ağırlık puan türünden en düşük başarın 100 bin, yani 101 bininci olursan hukuku seçemezsin. İster ücretli vakıf üniversitesine git. Zaten devlet üniversitesi 100 bine kadar inmiyor genelde. Ama ücretli bile okuyacak olsan 100 binin altına inmemen gerekiyor. Tercih edemiyorsun. Hani sana kapatıyor, burayı tercih edemezsin diyor zaten. Mühendislik bölümlerinde sayısal puan türünde mühendislikte en düşük 300 bin olman lazım. Yani barajı geçip geçmek önemli. Sen eğer 300 bine girmediysen, böyle bir sıralama yapmadıysan başarı sıralamasında hangi üniversite olursa olsun, ister devlet, ister vakıf, ister İstanbul, ister Hakkari hiç fark etmiyor. Mühendislik yazamıyorsun. Burada sadece şöyle bir ayrım var. Onu söyleyelim. Orman, ziraat, tarım bilimleri ve teknolojileri, su ürünleri, su bilimleri fakülteleri programları, ağaç işleri endüstri mühendisliği, biyosistem mühendisliği, balıkçılık teknolojisi mühendisliği, su ürünleri mühendisliği programları hariç. Bu bölümlerde arkadaşlar bu 300 bin şey yok, sınırı yok. Ama gıda mühendisliği de var. Şurayı da okumak lazım. Şimdi mesela mimarlık için, mimarlık sayısal puan türünde biliyorsunuz. En düşük 250 bin olman lazım ki tercih yapabilesin. Tıp için en düşük 50 bin. İlk 50 bine girmediysen tıp yazamıyorsun. Öğretmenlik, rehber öğretmenlik dahil, rehberlik ve psikoloji danışmanlık bölümleri dahil en düşük 300 bin yine sıralaması olabiliyor. Yani 301 bininci olursan ister özel bile olsa, hangi şehir olursa olsun, üniversite, özel, devlet fark etmiyor, öğretmenlik bölümlerini yazamıyorsun. Eczacılık için en düşük 100 bine girmen lazım ve diş hekimliği için en düşük 80 bine girmen lazım. Bu anlamda hani bu bölümlerde, bu özel spesifik bölümlerde arkadaşlar başarı sıralaması, sınırlaması var. Biz alabildiğimiz kadar iyi puan almaya çalışmalıyız ve sıralamamızı olabildiğince yüksek tutmaya çalışmalıyız ki istediğimiz bölümlere gidelim. Ortaöğretim başarı puanının tabii diploma notu çok önemli arkadaşlar burada. Notlarınızı olabildiği kadar yüksek tutmaya çalışmanız gerekiyor mümkün mertebe. Diploma puanı nasıl hesaplanıyor? Kısa yolu, uzun formu değil. Diploma notunuzu 0.6 ile çarparsanız yaklaşık olarak kaç puan alacağınızı bulabilirsiniz. Yani örneğin diploma puanı 85 ise 85 çarpı 0.6 alacağım. Yani sana eklenecek puanı sana gösterir.
Diploma notu 50'nin altında olan arkadaşlara ise diploma puanları 50 olarak kabul edip o şekilde işlem yapılıyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Yeni sistemde hani baraj puan kalktığı için herkesin puan hesaplanacağı için yerleştirme puanınız, ortaöğretim başarı puanınız ne kadar yüksek olursa sınavdan almış olduğunuz ham puana eklenecek puan o kadar yüksek olur ve o yüzden o kadar avantajlı olursun. Lütfen yazılınıza, performanslarınıza, sözlülerinize çok dikkat edin ve alabildiğiniz kadar yüksek puan almaya çalışın. 9, 10, 11, 12 tamamında tabii ki. <clears throat> Okul birincileri, okul birinci kontenjanı sadece mezun oldukları yıl kullanabiliyorlar. Bunu hatırlatmış olalım. Peki özel yetenek sınavı nasıl oluyordu, nasıl seçiliyordu? Arkadaşlar her üniversitenin özel yetenek sınavı ile alımları birbirinden farklı. Dolayısıyla hangi üniversitenin hangi bölümüne gitmek istiyorsanız o üniversitenin duyuru sayfalarını takip etmeniz gerekiyor. İşte baraj puan sınırı varsa onu belirliyorlar, işte veya koşulları onlar belirliyorlar. Girmek istediğiniz üniversitenin sayfasını takip etmeniz gerekiyor. Ama şunu da söyleyelim bu arada. tyt puanı, özel yetenek sınavları biliyorsunuz tyt puanı kullanıyor. Eğer tyt puanı, yani yetenek sınavıyla bir öğretmenlik bölümüne gitmek istiyorsanız burada TYT'de en düşük 800 bine girmeniz lazım. Sıralama kuralı burada var. Yani diğer bölümlerde, öğretmenlik dışındaki bölümlerde bir sınır yok. Onu üniversite hangi üniversiteye başvuracaksan o nasıl isterse öyle takdir ediyor. Ancak öğretmenlik için en az 800 bine girmen lazım başvuru aşaması için. Bunu söylemiş olalım. Yetenek sınavı veya diğer mesleklerle ilgili Trabzon Zübeyde Hanım, Kız Anadolu Lisesi Trabzon Instagram sayfası var. Burada hem yetenek sınavlarıyla ilgili, polislikle ilgili veya işte mimarlık, tıp, diş hekimliği, eczacı pek çok meslekle ilgili tanıtımlar yaptık. Oradaki video IGTV yayınlarını oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. 2022 YKS sınavında tüm öğrencilere başarılar diliyoruz. Ara sınıflardaki arkadaşlarımıza da şimdiden çalışmalarına hız vermelerini diliyoruz. Kolaylıklar diliyorum. İyi günler.